Soyadı kanunundan sonra zade ya da oğulları atılmış, yani soy isimden çıkarılmış, sadece Köycü kalmıştır yani. Köycü, Yıldırım, Akdeniz, Altıntaş, Yeşildağ gibi soy isimler kalmıştır. Araplarda da kabile esası Allah Resulü'nün örneğin Kureyş kabilesinden oldu. Buradaki Zeyd bin Erkam'ın Hazreç kabilesinden oldu. Örneğin Beni Süleym kabilesinden, yani Süleym oğulları anlamına geliyor. Yani kabile esası Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin döneminde daha ziyade ön planda. Yine bir önceki Muaviye bin Hakem'in Hicaz ehlinden sayılan bir sahabi olduğu, Beni Selim kabilesinden oldu. Bakın Zeyd bin Erkam'ın Hazreç kabilesinden, yani Hazreç oğullarından, diğerinin ise Beni Selim kabilesinden olduğu.